Türkiye Futbol Federasyonu geçtiğimiz aylarda yaptığı toplantısında yabancı oyuncu kuralını revize etti. Peki yeni kural nasıl? Konyasporlu oyuncular bu kurala uyuyor mu? Türkiye Futbol Federasyonu geçtiğimiz aylarda yaptığı toplantısında yabancı oyuncu kuralını revize etmişti. Federasyondan yapılan yazılı açıklamada yeni kuralın yaklaşan iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu itibariyle yürürlüğe gireceği duyurulmuştu. Peki bu kural ne? Konyasporlu oyuncular bu kurala uygun mu? Türkiye Futbol Federasyonu on sekiz Nisan Cuma günü yaptığı yazılı açıklamasında yabancı oyuncu kuralının revize edildiğini duyurmuştu. Süper Lig'de yer alan kulüplerin A takım listesine yazabileceği on dört yabancı oyuncunun on ikisinin serbest düzeyde olduğu, en az iki oyuncunun ise bir Ocak iki bin üç ve sonraki tarihlerde doğmuş olma, yani yirmi iki yaşından küçük olma zorunluluğu eklendiği belirtilmişti. Bu gelişmenin ardından tüm gözler Konyaspor'un yabancı oyuncularına ve yaşlarına çevrildi. Peki Anadolu Kartalı'nın sözleşmeli yabancı oyuncuları kimler? Bu oyuncular kaç yaşında? Konyaspor'da yeni yabancı oyuncu kuralına uyan herhangi bir oyuncu bulunmuyor. Yeşil beyazlı takımda Guilherme Sitya otuz beş, Daniel Aleksic otuz dört, Nikola otuz üç, Josip Kalusic ve Marko Jevtovic otuz iki, Hamidou Keita otuz bir, Morten Bjorlo otuz, Alexander Ndao, Richard Bazur, Blaž Kramer ve Pedrinho yirmi dokuz, Emmanuel Boateng yirmi sekiz, Baylu Junior Sambo ve Filip Damnjanovic ise yirmi yedi yaşında bulunuyor. Peki Konyaspor'da nasıl bir süreç yaşanacak? Konyaspor'un on dört yabancı oyuncusunun beş tanesi satış listesinde yer alıyor. Yeşil beyazlı takımda Nikola, Hamidou Keita, Emmanuel Boateng, Baylu Junior Sambu ve Filip Damnjanovic yeni sezon planlamasında yer almıyor.